Sizlerle beraber Daynımark oynayacağız. Evet. Daynımark hastayız. Evet, aşağıdan videoyu geçelim. Aşağıdan like atıp abone olursanız sevinirim. Bu videonun like hedefi 5. Neyse, o zaman hiç geç kalmadan videomuza geçelim. Yani diyecek bir şey yok. Öbür videoyu siz seçeceksiniz. Yani Daynımark prosu olduğumu herkes bilir. Anam. Ya. Hadi Daynımark Yahya. Draco. Adamı tam da üzerine atladım. Colt. Kankam senin internetin çekmiyor galiba. Agam. Gel bakayım sen buraya. Ne dedim oğlum ben <laughs> Daynımark prosu. Prosu. Uzaklaşsan benden. Her gördüğünüz Dynamike'a uçmayacaksınız. Ya hayır, biraz daha geç kalsaydı ben onu alırdım. Chat. Sinirlenme dedeciğim, sinirlenme. Oynayışımı puanlayın ama insan gibi puanlayın lütfen. Ya şu an bu videoda 5 like gelecek, yine söyledim. Hastayım. Bunun hedefine ya 5 ya 10. Benim için fark etmez. Neyse. O zaman devam. Ya başka kuzenlerime bakıyorum, 50-60 aboneler, 100 abone olan bir lan 1000 abone olan bile var. Bana gelince 21 lan, öbür hesabım bile 30 olmuş lan. Nasıl bir dünya lan bu? Ben kendi abonelerimi istiyorum. Git lan. Yaklaş. Otomatik atlarsa Edgar'a gider. Otomatik atlamadı, bana geldi. Aga ya, gıcıklık yapma artık, yeter ya. Evet, son maçımız. Yani çok da uzatmayacağım bu videoyu. İdidir var. Paylaşması. Aşağıdaki yazısı daha önemli. Hastayım. Telefonu da şimdi hasta edeceğim. Yani, telefonum bozulmuştu. Video atamıyordum.
Öyle. Gözüm bozuldu galiba. Mag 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 dela dela mag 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 dela dela ink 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 tutturu durururu tutturu. Evet, bir sonraki videomuz San Andreas nasıl oynanılır? San Andreas görevlerini nasıl yaparız? Fake attım. Gel. Sense tek beni vur. Salak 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 salak. Ben de salak. Ya tek ikinci ölüyor. Aga bu adam ki ikinci oldu. Pusuculardan bıktım artık, bıktım ya. Son bir maçta oynayacağım. İlk 3'e gireceğim. Girmezsem bu videoya yorum atan kişi herkese abone olacağım. Olmasam adam değilim ya. Abone olduklarımda da yapacak bir şey yok. Abone çıkıp abone olacağım. Sözüm olsun lan. Bu arada artık videoları görevlerinizi yazın. Size abone olacağım. Yapamadım görevleri. Sesim gelmemiş olabilir. Bu videoya verdiğiniz görev, yorumlarda yazdığınız görevi yapamazsam size abone olacağım. Mesela Dynamike'la birinci ol gibi veya Dynamike'la üçüncü ol. Ve başka karakterler de, bende olan karakterleri ben açıklamaya ekleyeceğim. Belki ekleyemeyebilirim. Çünkü ben bir noob değilim. Lan adamın iki yükü var 11.000. Benim bir yüküm var 6.000'im lan. Evet. Devam ediyoruz. Arkadaşlar şu görev. Yeni challenge yaptık. Şuradaki çakal Brawl Pass almış. Tamam aga öldü. Bak ben sana, ama ben sana sıkmadım. Lan git. Biraz sıkıntı bir bebe bu. İlk üçe girmeliyim ama. Kaç kaç. Bu videoya yorum atan herkese abone oluyorum ve görevlerinizi yazmayı unutmayın. Bay bay.